Şunlar da buranın külçe altınları. Tabii çikolata külçe altın. <laughs>
Dönüyor mu?
Bunlar da dolar, altın. Altını seviyorlar ya, her şeyin altın rengi var.
Yankı bizim aldığımız.
Bu da değişik bir çikolata.
Yankı bizim yediğimizden. Bak pakette.
Bu dükkanda da her şey on bir buçuk riyalmış. Değişik paket çikolatalar var. Ee, şekerler var. Ülker'in paketi.
Yankı.
Bu bile on bir buçuk.
Yankı.
Beyaz, beyaz gofret. Değişik. Ülker'in biskrem on iki tanesi yüz lira. Yani burada her şey yüz T L bizim parayla. Kurabiye gibi bir şey bunlar da.
Hmm, böyle değecek bir şey olsa bak gel.
Şunlar da
Kestire bak.
değişik.
Şöyle çikolata falan.
<laughs> Ülker'in çubuku. Çubuk kraker on iki tanesi yüz lira.
Bu ne? Yok.
O da çikolata herhalde.
Bir bakalım mı?
Öyle değişik.
Şimdi on dört tane var.
Ülker'in. Ülker maşallah her yerde Ülker'in ürünleri var Suudi Arabistan'da.
Yok, toptancı
Hmm. Şu bir tane ül- ülkenin ana yemeğinde, öğlen yemeğinde bunu yiyorlardı herkes.
Bu o şeyden yedikleri.
Ee, Endonezya, Malezya olabilir bir tane ülke. Burada da güzel çikolata varmış böyle.
Oo, çok tatlı.
Hmm.
Bak yani.
Bak burada da varmış para çikolata. Bunlar da euro şeklinde.
Bak çok tatlı bu.
Hmm, bu da güzel bak.
Kahvenin yanına bir tane koymalık.
Bak. Bunlar hem kumbara
Kahvenin yanına koymalık. Çok tatlı.
hem de çikolata. Tam çocukların seveceği şey. İki, iki riyal şeklinde para.
Şu neymiş ki? Bu da değişik. Bu da şeker galiba bak.
Şuna var mı?
Böyle. Oho. Bayağı çokmuş içinde. Onlar da jel. Göz jel e, sor belki vardır.
Aa, vardır belki. Toplam.
Şunlar ne? Kaşık şeklinde.
Göz var mı? Yuvarlak göz.
Küçük arabalar. Bu neymiş böyle ya? Maske. Bak göz burada var böyle bu şekilde. Burada böyle.
Bu kaç ki? Aşkım. Olamaz. Ay pardon. Yeter.
Böyle bir mağaza burası da.
Çok hoşuma gitti.